Sevgili izleyenlerimiz, şu an Çamlıbel'deyiz. Burada e, sepet işiyle uğraşan kıymetli bir abimiz varmış. Onun yanına geldik. Durmuş abimizi, o da bizi misafir etti. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah çok şükür. Önce hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Biz e, bu köyde büyüdük, bu köyde yetiştik. Şu, bu mesleği çocukluktan beri yapıyoruz. Boş zamanlarımızda bununla değerlendiriyoruz yani. Sürekli bunun üzerinde durmuyoruz.
Başka işiniz var mı Durmuş Bey?
Bak başka marketçilik, tostçuluk. Sinan Değirmeni yaylamız. sekiz yıl orada kışladık. Orada küçük çocukluğumuzda, çocukluğumuz çağımız orada geçti.
Şimdi hem bakkal işletiyorsunuz.
En kötüsü de bu da bunu da kapatacağız da esasında tostla ayakta duruyoruz yani. Tost olmasa burada market yedi sekiz tane market var.
Tost. Tost işi götürüyor diyorsunuz.
Şuradan Antalya'dan beri buraya çıktığın zaman büyük market. E, millet oraya geliyor, buraya gelen yok. Sadece şunları e, kesildiği zaman anında örmemiz gerekiyor. Kabuğunu soymamız. Çünkü bunun işçiliği çok, bir de bir tek bir tek sıyırıyor bunları.
E kişi bunu nasıl koruyacak alan kişi?
Bunu yağmura koyup ıslatmadığım müddetçe yüz sene dayanır bu.
Yani bu yağmuru sevmiyor.
E, tabii şimdi her, her ağaç bak her ağaç yağmurda görmediği müddetçe uzun süre dayanır.
Kuru yerde saklayacağız.
Ama yağmurda atarsın, ıslanır, kurur. O zaman tabii ömrü kısalıyor. Şimdi yaylamızda domatesimiz, domates genelde, gerçi her zepte ekiliyor da genelde ağırlık domates yaylanıkı. Burada da köyde de patlıcan. Patlıcan da ekilmesi hem üretimi güzel hem bir de süresi uzun olduğu için, yani ekim ve dikim ve aradaki mesafe uzun olduğu için milletin de bir gelir kaynağı olmuş oluyor yani.
Evet. Siz eşinize yardımcı olur musunuz?
Evet, kabuklarını, yaprağını soyarım. Yani ayırmasını o kendi yapıyor.
Yolunuz düşerse Durmuş abinin buraya uğramadan gitmeyin. Çünkü gerçekten el emeği göz nuru sepetlerimiz burada.
Mesela soğan kat, patates kat, mutfağa koy. Yani çok güzel duruyor.
Efendim bizler de Doyran'da dolaşmaya devam ediyoruz. Bakalım hangi hikayelerde nerede soluklanacağız?